Herkese merhaba, ben Aynur. Bugün size nefis bir açma tarifim var ve geçiyoruz hemen malzemelerimize. Hamur için bir su bardağı ılık suyum var. bir su bardağı ılık süt, iki yemek kaşığı toz şeker, yüz elli gram eritilmiş tereyağı, iki adet yumurta. Yumurtanın beyazlarını hamura ekliyorum. Ee, sarılarını da poğaçalarımın, açmalarımın üzerine süreceğim. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağım var. Siz isterseniz biraz daha eksik veyahut da fazla kullanabilirsiniz. Bir paket yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar da unumuz var. Ben tahminen dokuz yüz gram un kullandım. Ama bu undan una değişebileceği için siz göz kararı ayarlayabilirsiniz. Un ve tuz hariç malzemelerin hepsini önce yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Sonra yavaş yavaş unu ekleyip hamurumu hazırlıyorum. Şimdi tuzunu ilave ediyorum ve başta da dediğim gibi yavaş yavaş unu ekleyerek hamurumu hazırlıyorum. Tuzu özellikle ilk başta eklemedim, e, mayayla temas etmemesi için. Pürüzsüz bir hamur yoğurduktan sonra hamurun üzerine bir mutfak beziyle kapatıyorum ve sıcak bir ortamda bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Bir saat sonra hamurumdan limon büyüklüğünde bezeler hazırladım. Siz bezelerinizi daha küçük veyahut da daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Şimdi tezgahımı yağladım. Bezeleri elimle gördüğünüz gibi hafif bastırarak açıyorum. Bu arada <laughs> parmağımı kestim. Çalışırken biraz zorlanıyorum. Şimdi bezeleri böyle açtıktan sonra her bir bezenin üzerine biraz yumuşak tereyağı sürüyorum. Siz isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Veyahut da tereyağı ve margarini karıştırırsanız daha da güzel olur. Tek tereyağı olduğunda çok ağır geliyor bana. Ben de karıştırıyorum ve gördüğünüz gibi kıvırarak sarıyorum ve bildiğimiz açma şekli veriyorum. Bu işlemi bütün bezelerime uyguluyorum ve tepsime alıyorum. Tepside açmalarımı on beş yirmi dakika kadar daha mayalandırdıktan sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Tepsi mayasını ne kadar uzun yaparsanız o kadar da güzel sonuçlar alırsınız. İsterseniz üzerlerine biraz susam serpebilirsiniz. Ben sade hazırladım ve fırından çıktıktan sonra inanın pamuk gibi yumuşacık olmuşlardı. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.